Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, burası daha önce gelmiş olduğum Laçin Yeşilgöl. Ee, Laçin Yeşilgöl'e uzun zamandır e, gelmiyordum. Bu hafta bir ziyaret ettim. Baktım çehresi bayağı değişmiş. Ee, şu anda akşam güneşi de e, üzerimize vurmak üzere. Ee, güzel bir manzara var. Şöyle kameramı çevireyim. Ben size Laçin Yeşilgöl'ü e, kısaca kendi bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi karşı tarafa Abant'taki ev gibi bir ev yaptılar. Kamelyaları çoğalttılar. Yolları düzenlediler. Böyle hele akşam manzarası çok e, harika oluyor burada. Tam böyle güneş batmak üzereyken. E, göle balık salmışlar. Balıklar var. Bu tarafta e, fazla yok ama gördüğünüz gibi zıplıyorlar. Öbür tarafta direkt kendilerini görüntüleyebiliyorduk. Bu tarafta fazla değiller. Ee, dediğim gibi yolları düzeltmişler. Yollar gayet düzgün olmuş. Ee, parke taşı döşemişler. Şuraya da doğal taş böyle bu şekilde döşemişler. Laçin Yeşilgöl'e giriş e, ücretli oldu. on beş e, giriş ücreti var. on beş lira giriş ücreti var. on beş lira giriş ücretini ödedikten sonra istediğiniz kamelyaya oturabiliyorsunuz. E, Laçin'e yaklaşık bir beş altı kilometre e, beş altı kilometre yukarısında. Zaten tabelalar sizleri yönlendirir. E, ondan sonra karşı tarafında şu anda gelin damat fotoğrafı çekiyorlar. Öğrendiğim kadarıyla gelin damat fotoğrafı e, çekmekte e, ücreti tabi iki yüz yetmiş lira, iki bin yirmi üç fiyatıyla iki yüz yetmiş lira gibi bir ücreti var. iki yüz yetmiş T L'yi veriyorsunuz. E, gelin damat fotoğrafı çekinebilirsiniz. E, ayrıca alışveriş yapmanız için böyle büfe gibi yerler açmışlar. Hafta sonları bildiğim kadarıyla gözleme falan yapılıyor burada. Bugün e, ilgimi çeken ne oldu? Biz mangal yakarken bir tane eşekle bir amca geldi böyle. Heybesinde odunları getirdi. E, karşı tarafımızdaki kamelyada oturanlar e, eşekten odunları indirdiler adama. Parasını ödediler. Adam eşeğiyle geri gitti. Dedim çok güzel bir hizmet. Yani kuru odun getiriyor. Odun satıyor vatandaş eşeğiyle. Ee, ben ilk defa gördüm böyle bir şey. Bizim Çorum'da Laçin Yeşilgöl'de, Yeşilgöl'de gördüm. Ee, gayet güzel bir hizmet. Millet ormanı katletmeden bu şekilde e, eşeğiyle dayı odunu getirip satış yapıyor. Hem vatandaş para kazanıyor hem de insanların işi görülmüş oluyor. Bu tarafta da böyle çocuklar için kaydırak mevcut, havalı. Gördüğünüz gibi gelin damat fotoğrafı çekiyorlar.
Evet, şöyle göl kenarına inelim. <clears throat> Otlar da kurumuş burada bayağı. Gölün etrafında önceden arabayla dolaşıyorduk ama e, şimdi yolları kapatmışlar. Sadece yürüyüş yolu var. Bence de güzel olmuş. Gördüğünüz gibi o meşhur ev. E, içi boş. Şu anda hizmet vermiyor. Sanırım orası lokanta olacak diye e, biliyorum. Ne, e, detaylı olarak bilmiyorum ne yapacaklar ama bildiğim kadarıyla lokanta olacakmış. Karşı tarafta tuvalet var. Bakın tuvaletler gayet temiz. Belediye burayı el attıktan sonra bayağı düzgün oldu. E, tabii girişte ücretli olunca e, tuvaletlerde sıvı sabun, temizlik, her türlü hizmet mevcut. Gördüğünüz gibi gelen damat fotoğrafı çekilenler gün batımına doğru. Gölün etrafında arabayla dolaşmak yasak diyoruz ama gördüğünüz gibi araba gidiyor. Maalesef. Oraya bir şey indirdi herhalde belediyenin aracı. Büyük ihtimal. Ama normalde araç girişi yok. Gördüğünüz gibi yine e, az önce bahsettiğim büfe. Büfe hizmeti var. Burada her türlü ihtiyacınızı e, karşılayabilirsiniz. Mangal kömürü bile, kömürü bile var. Mangal kömürünü e, unuttuysanız buradan alabilirsiniz. Evet, şimdilik videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.